Gözlerini açıyorsun. Çadırın kapısı hafifçe aralanmış. Sabahın keskin bozkır rüzgarı yüzüne vuruyor. Bugün sıradan bir gün değil. Çünkü sen artık dünyanın en korkulan ordusunun bir parçasısın. Moğol süvarilerinin. Hazırsan bozkır seni çağırıyor. Pazartesi. Okey ve atla uyanma. Sabah gün doğmadan uyanıyorsun. Moğol ordusunda alarm yok ama bozkırın serin rüzgarı ve uzaktan gelen at kişnemeleri seni kendiliğinden diriltiyor. Eline yayını alıyorsun, diğer kolunda oklar asılı. İlk antrenman şu, at üzerinde tam hız giderken hedef vurmak, daha ilk dakikadan itibaren durmak diye bir kelime yok. Komutan bağırıyor. Ok atan değil, koşarken vuran asker olacaksın. Bunu defalarca duyuyorsun. Her ok atışında atınla tek bir vücut olman gerektiğini hissediyorsun. İlk iki saat içinde yüzlerce ok atıyorsun. Belki elli kez atına binip iniyorsun, yayının kirişini yağlıyorsun ve en önemlisi atını tarayıp bakımını yapıyorsun. Moğol'un birinci ve en sarsılmaz kuralı şudur. Atın senden değerlidir. Çünkü atın sağlamsa sen de sağlamsın. Atın yorulursa sen de yorulursun. O yüzden sabahın ilk ışıklarıyla önce atını besler, sonra kendini düşünürsün. Bu Bozkır'ın sana öğrettiği ilk derstir. Sadakat sadece insana değil, seni taşıyan can dostuna da gösterilir. Salih, Han'in emri, dayanıklılık. Bugün Bozkır'ın ortasında, ufuk çizgisinin sonsuzluğa uzandığı yerde acımasız bir dayanıklılık eğitimi var. beş saat boyunca durmadan süren bir at sürüşü. Ne sen duruyorsun ne de atın. Güneş tepede yükseliyor, rüzgar yüzünü kurutuyor ama sen devam ediyorsun. Atının nefesi kesilmiyor, senin de kesilmemeli. Komutanın sesi kulaklarında çınlıyor. Moğol ordusu savaşta değil, yolda kazanır. Bu sözün anlamını şimdi daha iyi anlıyorsun. Günlerce, haftalarca, hatta aylarca süren yolculuklarda ayakta kalabilen bir orduyu kim durdurabilir ki? Peki ya yemek? Lüks sofralar, sıcak çorbalar hayal bile değil. Avucunda kuru peynir, biraz kurutulmuş et, mataranda da at sütünden yapılmış kımız var. Moğol süvarisi doyma lüksüne sahip değildir. Ama dayanıklılık, işte o onların en büyük silahıdır. Miden değil, iraden beslenir. Kilometreler boyunca tek bir mola vermeden ilerleyebilme yeteneği düşmanın en korktuğu şeydir. Çünkü onlar yorulduğunda Moğol ordusu daha yeni başlıyordur. Çarşamba, sahte geri çekilme taktiği. Bugün Moğol ordusunun dünyayı titreten, imparatorlukları dize getiren o meşhur taktiğini öğreniyorsun. Sahte geri çekilme. Bu sadece bir savaş hilesi değil, bir sanat. Önce düşman hattına ok yağmuruyla bir şok saldırısı yapıyorsun. Onlar daha ne olduğunu anlamadan aniden atını geri çevirip dört nala kaçmaya başlıyorsun. Düşman zafer kazandığını sanıyor.
Disiplini bozuluyor, seni kovalamaya başlıyor. Ve işte o anda tuzak kapanıyor. Sen kaçarken sağ ve sol kanatlardaki gizlenmiş Moğol birlikleri peşinden gelen düşmanı bir kıskaç gibi sarıyor. Moğol komutanı fısıldar. Onları korkutarak değil, kandırarak yeneriz. Bugün otuz kez bu manevrayı yapıyorsun. Bedenin yorgunluktan ölmek üzere. Ama taktik beynine, kaslarına, her hücrene işliyor. Artık bu bir emir değil, bir refleks haline geliyor. Düşmanın en büyük gücünü, yani kendine olan güvenini ona karşı kullanmayı öğreniyorsun. Bu taktik Moğol ordusunun neden sadece güçlü değil, aynı zamanda zeki bir ordu olduğunun kanıtıdır. Perşembe, İletişim ve disiplin. Moğolların en güçlü yanlarından biri de sessiz ama etkili haberleşme sistemidir. Savaş alanının karmaşasında, binlerce atın ve askerin gürültüsünde bile onlarca kilometre uzaktaki bir birlikle anında bağlantı kurabiliyorsun. Nasıl mı? İşaretlerle. Bugün işaret bayraklarını, dumanı ve ses sinyallerini öğreniyorsun. Her rengin bir anlamı var. Kırmızı bayrak toplu saldırı demek. Sarı bayrak düzenli geri çekilme emri. Siyah bayrak pusuya yatın, sessiz olun ve beyaz bayrak belirlenen noktada toplanın. Moğol ordusunda emir tek seferde duyulmazsa herkesin bildiği bu işaret sistemi devreye girer. Bir komutanın emri saniyeler içinde binlerce askere aynı anda ulaşır. Bu orduyu yenilmez yapan şey sadece cesaret veya kılıç sallama becerisi değil, bu kusursuz sistemdir. Her bir asker büyük bir makinenin mükemmel işleyen bir parçasıdır. Disiplin sadece itaat etmek değil, aynı zamanda ne zaman ne yapacağını bilmektir. Ve bu bilgi Moğol süvarisini diğerlerinden ayırır. Cuma, gerçekçi muharebe eğitimi. Hafta boyunca öğrendiklerini birleştirme zamanı. Kılıcını, mızrağını ve hançerini hepsini kuşanıyorsun. Bugün hedefler cansız mankenler değil, gerçek bir savaş simülasyonu var. Karşında senin gibi eğitim alan diğer süvariler var. Komutan kükrüyor. Düşmana acıma, kendine de acıma. Bu bir oyun değil. Her hamle gerçek, her darbe hissedilir. Siperden fırlayıp at üzerinde mızrak savuruyorsun, ardından keskin bir dönüş yapıp omuz üzerinden ok atarak vurkaç taktiğini uyguluyorsun. Bir anlık tereddüt sırtına inecek bir eğitim kılıcı demek. Terden sırılsıklamsın. Ellerin kılıcın kabzasında titriyor. Ama bu eğitim seni bir ölüm makinesine dönüştürüyor. Savaşın kaosunda soğukkanlı kalmayı, onlarca düşmanın arasında atını bir dansçı gibi yönlendirmeyi ve en önemlisi hayatta kalmayı öğreniyorsun. Her yara izi sana yeni bir ders veriyor. Bu eğitimde acı çekiyorsun ki gerçek savaşta acı çektiren sen olasın. Cumartesi, Gece baskını. Moğol ordusunun en korkulan anı gecenin sessizliğinde gelir. Ay ışığı zayıf, etrafta sadece rüzgarın uğultusu ve kendi atının nefesi var. Komutanın fısıltısıyla hareket ediyorsun. Moğol süvarileri geceleyin birer hayalete dönüşür. Sessizce ilerlerler, arkalarında iz bırakmazlar. Hedefi bir yıldırım gibi çarpar ve geldikleri gibi sessizce ortadan kaybolurlar. Bugün işte bu gece baskınına hazırlanıyorsun, gözlerin karanlığa alışıyor, kulakların en ufak bir çıtırtıyı duyacak kadar keskinleşiyor. Nefesin atının adımlarıyla ritim tutuyor. Atının ayağına ses çıkarmaması için keçeler bağlanmış. Bir süvari için en tehlikeli an aynı zamanda en güçlü olduğu andır. Çünkü düşman uyurken sen avlanıyorsun. Düşman en güvende hissettiği anda sen onun kabusu oluyorsun. Gece senin müttefikindir. Karanlık senin zırhındır. Bu eğitim seni sadece bir savaşçı değil, bozkırın bir ruhu haline getiriyor. Pazar, savaşçının sessiz günü. Ve bir haftanın sonunda bozkır seni kabul etmeye başlıyor. Artık sabahın serinliği seni üşütmüyor. Aksine canlandırıyor. Atın seni tanıyor, kişnemesiyle selamlıyor. Okların artık daha doğru gidiyor, yay koluna tam oturuyor. Bugün eğitim yok. Bugün dinlenme ve düşünme günü. Atının yanında oturmuş, uçsuz bucaksız gökyüzünü izlerken sadece şunu düşünüyorsun. Dünyanın yarısını fetheden bu ordu böyle mi büyüdü? Tam o sırada rüzgarın fısıltısı gibi bozkırdan bir ses geliyor. Evet, çalışarak, savaşarak, hiç durmayarak ve sen artık o ordunun yenilmez bir parçasısın. Bu sessiz günde sadece bedenini değil, ruhunu da dinlendiriyorsun. Çünkü yarın her şey yeniden başlayacak. Yeni hedefler, yeni taktikler ve zafere giden yolda atılacak yeni adımlar. Eğer Moğol ordusunda bir süvari olsaydın, bir haftan işte böyle geçerdi. Disiplin, hız, zeka ve korkusuzluk. Bu orduyu tarihin en büyük güçlerinden biri yapan tam olarak buydu. Sadece kılıçla değil, akılla ve ruhla savaşan bir ordu. Bu yolculuğu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni maceralarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.